Evet sevgili dostum, sevgili arkadaşım, İlyumm Fal kanalıma hoş geldin. Sevgili dostlar ve arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sefalar getirdiniz diyorum. Ee, her zaman olduğu gibi kahvemi içtim. Niyetlendim ve sizin için kapattım. Sevgili dostum, arkadaşım, senin için kapattım. Sen de istersen niyetini, dileğini lütfen dile, iste. Bakalım anlık enerjilerde bizi ne gibi mesajlar bekliyor, ne gibi kararlar almalıyız, nasıl düşünmeliyiz, nasıl hareket etmeliyiz, neler neler yapmalıyız, nasıl adımlar atmalıyız acaba diyoruz. Hazır mısın sevgili dostum ve arkadaşım? Şöyle şu kartlarımızı biraz kenara alalım. Daha geniş alanda. Evet, niyetini dilediysen, hazırsan ben de hazırım. Hadi bakalım. Bismillah diyorum. Oo, çok güzel. Sıkıntılarımızı atmışız ama kafamızda deli sorular, deli sorular, çok çılgın sorular, çok karma karışık bir e, fikir dünyamız, düşünce dünyamız var anlaşılan. Çok büyük kararsızlıklar yaşıyoruz, vazgeç, vazgeçişler var. Karar veriyorsun, vazgeçiyorsun. Karar veriyorsun, vazgeçiyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Sevgili dostum, arkadaşım. Hadi bakalım buradan başlayalım. İki tane yolun birbirine bağlantılı olarak net bir şekilde çıkmış. İki yola gidiyorsun en yakın zamanda. Birisi planladığın yol, diğeri de plan dışı gelişen bir olayla ilgili e, zorunlu olarak gideceğin bir yol gibi görünüyor buradan. İki telefon konuşmam var. İkisi de ferah ve aydınlık. İki kişiden özellikle çok güzel temiz haberler alabilirsin. Hayırlısı olsun. Yalnız kafan çok karışık çıkmış. Çok farklı e, düşünceler var, soru işaretleri var. E, karar verme aşamasındasın ama kararsızsın. Bir rakamı çıkmış, yeni bir başlangıç, yeni bir tanışma, hayatına yeni gelecek bir insan da e, söz konusu olabilir. Yalnız e, duygusal anlamda e, kendini çok yalnız ve anlaşılmaz hissettiğin bir dönemdesin. Ee, daha net bir şekilde söylemem gerekirse sana sevgili dostum, duygusal anlamda çok e, zayıf bir dönemdesin. Lütfen, özellikle senden rica ediyorum, e, şu dönemde karşına çıkacak, yeni başlayacağın bir ilişki, e, yeni çıkacak bir insanda lütfen bekle, acele etme. Kesinlikle acele etme. Anlık olarak sendeki e, bu duygusal boşluk, e, duygusal yaralanma, E, moral bozukluğunun vermiş olduğu düşük enerjiyle yanlış bir insanla yanlış bir e, yola girebilirsin. Lütfen ama lütfen buna dikkat et. Ee, yeni başlayacağın bir ilişki, yeni tanıdığın bir insan var ise hayatında, e, misal veriyorum. Beni hangi zamanda dinlersen dinle. E, zamansız zamanda özellikle bu bakımlar yapılıyor. Bunu da bilgilendireyim buradan kısaca. E, sevgili dostum, e, bir hafta içinde tanımış olduğum bir insan olabilir, birkaç gün içinde tanımış olduğum bir insan olabilir. Lütfen dikkatli ol ve dikkat et. E, şu an duygusal bir boşluktasın. E, duygusal bir çöküş döneminde olabilirsin. E, sevgiye ihtiyacın olabilir. E, ilgi görmeye ihtiyacın olabilir. E, ama yanlış insan tercih edebilirsin. E, ne diyelim? E, mantıklı düşünemediğin bir dönem yaşıyor olabilirsin. Buna lütfen dikkat et. Özellikle senden rica ediyorum sevgili dostum, arkadaşım. Olur mu? Anlaştık mı? İnşallah. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyorum. Ee, bunu söylemem gerekiyormuş diye de düşünüyorum. Ee, lütfen duygusal anlarımızda hızlı kararlar vermeyelim. Ee, bekleyelim, sakinleşelim. Dengeye geldikten sonra, e, bazı şeyleri net gördükten sonra öyle karar verelim. Ee, A harfi çıkmış. Ee, Ankara'nın A'sı, e, V harfi var, Van'ın V'si, Ş harfi çıkmış, e, Şanlıurfa'nın Ş'si diye kodlayabilirim. E, bunlar senin isminde olabilir özellikle, bulunduğun yerde olabilir, seninle alakalı bir durumun içinde olabilir. Hayatına göre yor lütfen. E, burada seni görüyorum sevgili dostum, arkadaşım. E, cinsiyet olarak bakmıyorum şu an, bir e, silüet olarak bakıyorum, bir görüntü olarak bakıyorum sadece. E, karartı şeklinde. Bir yola girmek üzeresin, bir yola gitmek üzeresin. E, lütfen duygusal davranma, lütfen e, mantığınla hareket et, mantıklı bir şekilde çık. E, bir şeyleri bitirmekten ziyade e, uzlaşmak ve anlaşmak için o yola çık. Bunun mesajı gelmiş. E, bitirmeye, bir şeyleri bitirmeye gideceğin bir yol varsa, eğer gitmeyi düşündüğün bir yol varsa, e, lütfen e, şu an için değil. Yani zamanı şu an değil. E, neyi bitirmeye çalışıyorsan hayatında şu an değil. Biraz daha beklemelisin. Şu an anlaşma ve uzlaşma yoluna gitmek zorundasın.
E, ilerleyen süreçte, ilerleyen zamanlarda e, kendini daha garantiye aldıktan sonra, hayatını daha güzel bir şekilde çekip çevirdikten sonra bu kararı vermelisin. Şu an değil ama. Hayırlısı olsun yine de hakkında diyorum. Şöyle devam ediyorum. Evet, bayrak çıkmış, zafer çıkmış. Burada bir başarım var. Bir bayrak görünüyor özellikle yukarı tarafta. Yakın zamanda bir konuda başarı ve zafer kazanacaksın. E, hayal ettiğin durumu gerçekleştireceksin. Ve böyle hani sana e, kem gözlerle bakan, fesatlık yapan insanlara karşı e, işte ben kendimi ispatladım, işte gücümü ortaya koyuyorum şeklinde kendini ortaya koyacaksın. Çok az bir vakit kalmış. Ee, sevdiceğinle küssen, sevgilinle küssen, eşinle küssen bir barışma, bir görüşme olabilir karşılıklı. Aha da burada göstereyim sana sevgili dostum. Arkadaşım, burada bir barışma ve görüşme söz konusu. Artık hani bir şeyler e, birikmiş, birikmiş, birikmiş diyebilirim üst üste. Ve konuşulma zamanı gelmiş, konuşma vakti artık gelmiş. E, alt tarafta da bir balık çıkmış. Bolluk, bereket, kısmet anlamında e, güzel, olumlu bir konuşma yapıyorsunuz. Yalnız şöyle bir durum var. Hmm. Bağlı olduğu bir kişi olabilir. Her iki taraf için de konuşuyorum bunu. Ee, sevgili dostum, senin için olabilir. Ee, sevdiğin insan, hayatında olan insan için olabilir. Bir bağlılık var. Yani e, daha tam ayrılmamış bir durum olabilir. Ee, bitmemiş bir evlilik olabilir. Bitmemiş bir ilişki olabilir. Ee, siz ne kadar konuşsanız da burada farklı insanlar, e, yani karşında sevdiğin insanın farklı bir insanla bir bağı gö- görünüyor. Ee, bir bağlantısı görünüyor. Ee, kötü anlamda değil bu. Ee, kesinlikle zaten yönünü sana doğru dönmüş durumda. Ee, sevdiğin insan, kalbindeki insan, o da seni seviyor. Fakat e, burada bitirmesi gereken bir durum var. Ee, bununla ilgili bir e, mevzu, bir konu gündeme gelebilir, konuşulabilir ve artık bitişe gidilebilir. Buradaki insan da zaten ayrılmış, e, kendi yoluna gitmiş gördüğün gibi. Her iki insan da birbirine arkasını dönmüş fakat buradaki bağ tam, tam anlamıyla kopmamış. Bunun kopması lazım. Bununla ilgili bir harekete geçebilirsiniz. R harfi çıkmış. Rize'nin R'si, N harfi var, Niğde'nin N'si, L harfi var, Lale'nin L'si, Z harfi çıkmış, Zonguldak'ın Z'si. Bu olayların içinde senin isminde karşı e, sevdiğin insanın isminde olabilir. E, hayatına ve durumuna göre yor lütfen.
Bunu. Yani e, sen evliysen veya karşındaki sevdiğin insan evliyse artık evliliklerin biteceği ve sizin e, bir araya geleceğiniz durumu burada e, veriliyor, haberi veriliyor diyebilirim. Hayırlısı olsun herkes hakkında diyorum. E, hiçbir şey sebepsiz değildir. Hiçbir şey nedensiz değildir. E, kesinlikle ilahi e, adalet kadersel bir durumdur. Kadersel bir e, hayat yaşıyoruz zaten. E, dolayısıyla yaşadığımız her şey bizim kaderimizde zaten var. Zaten yaşamamız gerekiyor. Zaten ayrılık olacaksa olması gerekiyor. Evlilik olacaksa olması gerekiyor. E, bu durumlar artık netleşiyor. Onu söyleyebilirim. Umarım anlatabilmişimdir. Ve e, burada ne kadar çok ikili görüşmeler var, ikili konuşmalar var. Sevgili dostum, bir de iş, işle alakalı özellikle iki kişiyle görüşüyorsun, iş mevzusuyla ilgili. E, patronun olabilir, iş yaptığın insan olabilir, karşılıklı bir konuşmanız, görüşmeniz, anlaşmanız var. Terfi alabilirsin, e, daha iyi bir pozisyona, daha iyi bir e, iş yerinde özellikle daha iyi bir yere yükselebilirsin. Böyle de bir haber çıkmış burada. Ee, şöyle çeviriyorum. Evet. Çok güzel bir e, kısmet geliyor sana sevgili dostum. Yani böyle hani gökten geliyor dediğimiz durumda hiç ummadığın bir yerden, hiç ummadığın bir zamanda, ummadığın bir şekilde sana çok güzel bir kısmet geliyor. Mantar şeklinde çıkmış zaten. E, mantar gibi anlık oluşan, çabuk büyüyen, çabuk bir şekilde elde edilen bir durum yaşıyorsun, bir güzellik yaşıyorsun. Maddi anlamda hem ferahlama yaşıyorsun hem de Ee, çok seviniyorsun. Evet, çok ihtiyacım vardı. İyi ki böyle de oldu. Ee, böyle olması gerekiyormuş durumu yaşıyorsun. F harfi çıkmış. Fransa'nın F'si. Edirne'nin E'si var burada. Ee, ufak ufak yine kısmetler yağmaya devam ediyor hayatına. Fakat büyük bir parça gerçekten e, anlık bir şekilde hayatına geliyor diyebilirim. Hakkında hayırlısı olsun sevgili dostum, arkadaşım. Evet, sana söylemem gereken mesajlar bunlarmış sanırım. Şöyle çevirerek tekrar bakıyorum. Evet, bu kadar. Şimdi tabağımıza geçelim. Bakalım tabakta ne gibi mesajlar var bize. Evet, şöyle akıtalım.
Ve şöyle çevirelim bakalım. Oo, bolluk bereket çok güzel. Maddi anlamda ne beklentin varsa sevgili dostum, maddi anlamda nereye e, ne verdin ya da alman gerekiyorsa ya da yatırım yapman gerekiyorsa bolluk bereket şeklinde sana geri dönüşü oluyor bu durumun. Bunun haberi var. Hakkında hayırlısı olsun diyorum. Niyetin ve dileğin de e, kabul oluyor. Hem de e, bolluk bereket, yani bolluk anlamda. Ay söyleyemedim. <laughs> Bol bol <laughs> şeklinde söyleyeyim. Ee, çok güzel bir şekilde e, elde ediyorsun. Nasıl bir maddiyat ya da bolluk e, beklentin varsa akıyor hala. Çok güzel. Çok güzel çıkmış burası. Evet. Ve e, hanemize ay doğuyor, güneş doğuyor, karanlık günler bitiyor. E, ailece istediğiniz, hayal ettiğiniz bir duruma kavuşuyorsunuz. Çok mutlu oluyorsunuz. Bir kutlama var. E, karşılıklı sevinme var. Böyle birisi zaten koşar adımlarla geliyor haber vermeye, müjdeyi vermeye. Nasıl koşarak geliyor burada birisi? Sen olabilirsin, senin ailenden bir insan olabilir. Müjdeli haberler vermeye geliyorlar sana. S harfi çıkmış bu. beş rakamı olarak da düşünebiliriz. Ee, Sivas'ın S'si ve beş rakamı bu. Senin isminde olabilir. E, ailenden birinde sana müjde verecek insanın isminde olabilir. Özellikle beş rakamı. Beşli takvimler olabilir. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi, beş gün sonrası, beş gün içinde. En geç beş hafta diyorum. beş hafta içinde bu güzel haber e, sana ulaşıyor, haneye ulaşıyor diyebilirim. Ve e, burada gerçekten bir ay doğmuş. Kafanda oluşan e, bir durum içinde e, ay doğuyor sevgili dostum. E, niyetinde, düşüncende ne varsa lütfen adım at. E, çünkü üzerine ay doğmuş, harekete geçmen lazım. Çok e, beklemişsin, adım atmamışsın. Artık adım atman gerekiyor ve yanında kalp çıkmış, bir kalp mevzusu var burada. E, eşinle ilgili olabilir, evliysen şayet, sevgilinle ilgili olabilir, varsa ki var gibi gözüküyor. Ee, adım atman gerekiyor. Kesinlikle güçlü bir adım atman gerekiyor. Ay doğmuş üzerine e, enerji anlamında da destekleniyorsun. Bu konuda zaten korunuyorsun. Korunduğunun da farkındasın. E, isteklerin, hayallerin gerçekleştikçe evet, e, Allah'ın sevgili kuluyum. Hepimiz Allah'ın sevgili kuluyuz ve olmaya da devam edeceğiz. E, Allah'ın izniyle diyorum. E, bu yüzden sevgimizi, umudumuzu, ümidimizi asla ve asla kaybetmiyoruz. Çabalamaya ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bayrak yine burada da çıkmış, bir başarı var, bir kutlama var.
Çok güzel haberler var. Yani böyle her yerden sana sevgili dostum e, yıldız yıldız haberler geliyor. Parlak güzel haberler geliyor. E, burada uçan bir de unicorn, unicorn var. Uçan at dediğimiz tarzda. Muradına eriyorsun ama hem de nasıl böyle mükafatıyla muradına eriyorsun. E, beklediğin şey sana kat be kat fazlasıyla geliyor. E, hayallerin, bütün isteklerin gerçek oluyor. Çok güzel çıkmış burası. E, uçarak geliyor. Ne istiyorsan e, bugünlerde senin için demek ki dilek ve dua kapıların açılmış durumda. Lütfen oturup dua ediyorsun. E, her şeyi Allah'tan diliyoruz. En ince ayrıntısına kadar en güzel şekilde diliyoruz. E, dua kapıların açık. Lütfen bol bol dua et. Ne istiyorsan kat be kat fazlası seni buluyor. İnşallah da bulsun diyorum. Burada yine ikili bir görüşme var ve yine bir anlaşma, yine bir konuşma ve uzlaşma durumu var hayatında. Bayrağın burada bak görünüyor. Çok güzel e, zafere ulaşacağın, başarı ve e, isteklerini elde edeceğin bir dönemdesin. Lütfen ama lütfen dua ediyorsun sevgili dostum ve arkadaşım. Israrla söylüyorum sana. Hadi bakalım, aldık kabul ettik diyoruz. Anlık enerjide duymamız gereken nelermiş onları da duyduk diyoruz. Evet, tarot kartlarımı alıyorum sevgili dostum ve arkadaşım. Hadi bakalım içinden bir soru sor, bir niyet, bir istekte bulun. Bakalım tarot kartlarımız bize nasıl bir mesaj verecek. Şu an beni dinlemekte olan dostum, sevgili dostum ve arkadaşımın e, niyeti ve sorusu için bir mesaj kartı istiyoruz lütfen. Bu kadar yeterli. Haydi bismillah. Kolay bir şekilde de. Evet, elim buraya gitti. Duruma göre bir tane daha çekebilirim derken, evet, hayır, e, cevabı çıktı şu an ne sorduysan sevgili dostum kupa beşlisiyle. Korkma, e, yine bir ay enerjisi var burada. Su grubu enerjisi var, akrep, yengeç ve e, balık olarak. Hislerin çok kuvvetli hissediyorsun. Bazı şeyler için acele etmiyorsun. Zamanında olmayabilir ama istediğin gibi olabilir. E, kederli durumlarda olabilirsin. Bir miras, mal varlığıyla ilgili, evlilikle ilgili hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsin. Neden böyle bir e, hayır cevabı geldi benim sevgili dostumun ne yapması gerekiyor? Sonrasında evet. Neden?
Burada esmer bir insan çıktı. Esmer bir delikanlı olabilir. Senden yaşça küçük bir sevgilin olabilir. Ee, sen yaşça küçük olabilirsin sevgiline karşı. Ee, her iki anlamda da bunu lütfen kabul et hayatına sevgili dostum. Ee, sorduğun soruda sana gelen hayır cevabı aslında e, aldığın cevaplar, yani ulaşmaya çalıştığın kişi, e, ulaşacaksın. Onun kalbinde yer edeceksin, onun hayatında yer edeceksin, hatta hayatının merkezinde yer edeceksin. Fakat bunun için biraz daha zamana ihtiyacın var, biraz daha güven ortamının oluşmasına ihtiyacınız var. Hem senin için hem karşı taraf için. Ee, sadık e, olduğunu, ikiniz de sadıksınız birbirinize karşı ama güven ortamının daha net olarak oluşması gerekiyor. Ee, olumlu ve güzel bir kart bu. Ne kadar burada olumsuz olarak süreçle ilgili vermiş olsa da, yani e, sen kısa zamanda olsun istiyorsun ama hayır, olması gereken zamanda daha güvenli, daha e, güzel şekilde olacak, daha kolaylıkla olacak. Toprak grubu enerjisi çıkmış burada da boğa, başak, oğlak şeklinde sonsuzluk işaretiyle tabii ki. E, ikiniz de birbirinize değer veriyorsunuz, ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz, ikiniz de birbirinizi aynalıyorsunuz. Sevdiğin kişiyle ilgili çıktıysa e, bu mesajlar, e, birbirinizi aynaladığınız için ikinizin de kafasındaki soru işaretleri maalesef ki aynı. Yani e, sen ne düşünüyorsan karşı taraftaki de onu düşünüyor. Sen ona ne kadar adım atıyorsan o da sana o kadar adım atıyor. Sen e, onun canını ne kadar acıtmaya çalışıyorsan o da senin canını o kadar acıtmaya çalışıyor. Sen onu ne kadar mutlu etmeye çalışıyorsan sevgili dostum, o da seni o kadar mutlu etmeye çalışıyor. Yani siz burada bir e, kıyas durumuna girmişsiniz. E, o yaparsa ben de yaparım. Ben yaparsam o da yapar şeklinde. E, lütfen bir araya gelin. Artık e, bu rekabete son verin. Bu yarışmaya son verin. Bu küçük oyuna son verin ve uzlaşmaya çalışın. Birbirinizi seviyorsunuz. Üzmek yerine uzlaşıp e, beraber kolaylıkla aynı yolda yürüyebilirsiniz. Eğer ki bir işle alakalı bunu sorduysan e, korkma. Burada çok olumsuz durumlara girmişsin. İşle alakalı bir anda aklıma geldi. Bir anda söyleyesim geldi. Sevgili dostum, arkadaşım.
Hüsran olarak düşündüğüm bir işle ilgili bir mevzuda aslında başarıyı çok güzel yakalayacaksın. Çok güzel bir şans eline geçecek. Sadece beklemen gerekiyor. İlk fırsat kaçtı mı zaten olmayacak bir durumdu. Zaten seni daha güçlü bir hale taşımayacak bir durumdu. Ama sonra gelen bir durum var. Onu lütfen es geçme, onu yakala mutlaka. Çünkü o senin için asıl başarı olacak, asıl zafer, zafer ve adının duyulmasını sağlayacak durumu orada yaşayacaksın. Ee, yeni gelen fırsatta yaşayacaksın. Lütfen bunu kaçırma. Evet, kartlarımızın sana vermesi gereken mesajlar bunlarmış sevgili dostum ve arkadaşım. Son olarak beni dinlediğin için, izlediğin için ve zaman ayırdığın için çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, her zaman dediğim gibi önceliğimiz sağlık, sıhhat, bolluk, bereket olsun. Neşe ve huzur olsun. Sevdiklerimizin sağlığı olsun. Ee, sevdiklerimizin iyiliği, güzelliği olsun ve senin de e, iyiliğin, güzelliğin olsun diliyorum. Ee, Allah her şeyin hayırlı olanını, hakkımızda hayırlı olanını kolaylıkla, güzellikle ömrümüze nasip etsin, ömrüne nasip etsin inşallah diyorum. Sevgiyle ve hoşça kal.